Merhabalar. Bu videomda sizlere tek porsiyonluk ıspanaklı köstebek pasta hazırlayacağım. Şimdi yapımına geçiyoruz. Önce içinin kremasını hazırlayarak başlıyorum. 500 milim sütümüz var. Sütümüzü tencereye ekliyorum. 1 çay bardağı şekerimiz var. 1 yumurta sarımız var. 2 silme kaşığı nişasta, 3 çorba kaşığı un. Ben size ayrıyeten gramajlarını da vereceğim. Güzelce karıştırıyorum. Ocağa alacağım. Evet, muhallebimiz pişti. Şöyle. Şimdi içine vanilyasını koyacağım. Vanilyasını karıştırıp daha sonra soğuduktan sonra da krem şanti ekleyeceğim. Biraz koyu bir krema yapıyorum ki arkadaşlar, pastamıza güzel dursun şekli diye. Köstebek pastanın arasında duracağı için şöyle kıvamını göstereyim. Şimdi çırpılınca daha da bir akıcı kıvam olacak. Böylece soğumaya bırakıyoruz. Ara ara karıştıralım ki üzeri çatlaklar oluşmasın. Muhallebimizi robotumuza aldık. Koyu bir kıvam görüyorsunuz. Şimdi çırpacağım iyice. Önce düşük devirde şöyle bir 5 dakika çırptıktan sonra toz krem şantisini ekliyorum. Bir poşet toz krem şanti. Şimdi yine düşük devirde çırpıp sonra hızlandıracağım. Kremamızı biraz açmak için şöyle birkaç damla 2 çorba kaşığı kadar süt ekleyip biraz açacağım. Bitirdik. Şöyle kıvamı, akıcı bir kıvam olmayacak. Pastamızın üzerinde dursun diye. Şöyle kıvamını gördünüz. Bitirdim çekme işini. Şimdi köstebek pastamızın kekini yapmayla başlayalım. Şöyle 3 tane yumurtam var. 1 su bardağı şekerim var. 1 su bardağı sıvı yağım var. 1 çay bardağı dolu pişirip rondodan geçirdiğim ıspanak pürem var. 2,5 su bardağı unumuz var. 1 paket kabartma, 2 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamız var. 2 paket kabartma tozu kullanmamızın sebebi püremizin biraz yoğun olmasından dolayı kabarmasını engellemesin diye 2 paket kullanıyorum. Şimdi yapımına geçiyoruz.
Yumurtamız şöyle köpük köpük olana kadar yumurtayla şekerimizi çırptık. Şimdi içine 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 çay bardağı püremi ekliyorum. Şöyle hafifçe bir tekrar karıştıracağım. Şimdi geri kalan kısmını elimle çırparak yapacağım. Unumuzu eleyip içine unumuzu dikkatli yavaş yavaş ekleyeceğiz ki ayarlayalım diye. Şöyle yavaş yavaş çırpıcıyla devam ediyorum. Kabartma tozuyla vanilyamızı da ekleyerek tekrar eliyorum. Evet, kıvamımızı gösteriyorum. 2,5 bardak un ayarlamıştım ama 2,5 bardak unu kullanmadım. Ben şimdi size yine tartıp ne kadar kaldığını söyleyeceğim. Şöyle tepsimize boşaltıyorum. Alması rahat olsun diye altına yağlı kağıt serdim. Rengi de çok güzel oldu. Sanki toz fıstık kullanılmış gibi. Şöyle tamamen her tarafını eşit bir şekilde dağıtacağım. Aynı eşit şekilde kabarsın diye. Şöyle tepsimizi birkaç sefer hava kabarcıkları gitsin diye yere vuruyorum. Hava kabarcıkları. Tamam. Şimdi 150 derecelik fırında kürdan yardımıyla bakacağız. Pişip pişmediğini anlayacağız. 25-30 dakika arasında pişireceğiz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Soğuttum. Şimdi kesip şekil vereceğiz. Ben şöyle bir bardak yardımıyla keseceğim. Siz evde ne şeyiniz varsa onunla halkalar keseceğim şöyle.
Evet, bardakla kalıplarımızı kesip aldık. Geri kalanını şöyle elimle ufalayacağım. Siz ister robottan geçirin, ister elinizle ufalayın. Üzerine bak için elimizde de güzel ufanıyor. Ezilecek diye korkmayın. Şöyle ovaladıkça o incelecek. Şimdi tepsimi porsiyonlayacağız. Kremamızı sıkıp dıştan içeriye doğru sıkıyorum. Siz isterseniz aralarına muz da koyabilirsiniz. Şimdi elime alıp şöyle elimde tutuyorum. Diğer ufaladığım şeyi şöyle yedirmeye çalışıyorum. Şu şekilde hepsini yedireceğim. Siz hangisini yapmak isterseniz ben iki modeli de göstermek istedim. Afiyet olsun. Beğeneceğinizden eminim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.